iki bin on altı yılı Kasım, Ekim ayının sonlarından itibaren üretime başlayan e, Hayder Yesevi Aşevi elhamdülillah bugün kapasitesini daha da artırdı. E, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda beş bin kapasiteden bahsediyorduk. Şu an kapasiteyi altı bine çıkartma kararı aldık. Sebebi de şu, e, bizim ismini vermeyelim burada.
Maşallah.
Bir vakfımız, camiamızın bir vakfı, çok da büyük bir Kur'an kursu var. E, binlerce talebe var. E, buranın bizden e, yemek talebi oldu.
Hı hı.
Biz de dedik bin kişilik ilave kapasiteyi artırarak sizin bu yemek ihtiyacınızı karşılayalım dedik. E, onların kurs binalarında deprem tehlikesi nedeniyle bir hasar söz konusuymuş. E dedik zaten Hayder Yesevi Aşevi'nin de kurulma amacı bu. Yani ne kadar yemek üretebiliyorsak biz bunu dağıtmak istiyoruz. E biraz kapasitemizi artırarak altı bin kapasiteye çıkartıyoruz. Ki bu beş yüz kişilik kapasiteyle başlamıştı. Elhamdülillah yani sezon açılır açılmaz Eylül ayı başından itibaren Hoca Ahmet Yesevi Derneği'nin Yesevi Aşevi e, bu üretime başlayacak ve altı bin kişilik yemek dağıtılacak. Kime dağıtılacak? İşte açlık ve kıtlık yüzünden yiyecek ihtiyacına rağmen ve sevgisine rağmen yoksula, yetime ve esire yemek yedirirler diyor ya. Belki bugün esirden bahsedemeyiz ama yoksul ve yetimden talep eden ilim talebelerinden bahsedebiliriz.
Elhamdülillah.
Çünkü bizim derneğimizin aşevinde üretilen yemekler bir kısmı ilim talebelerine gidiyor. Bir kısmı engelli kardeşlerimizin olduğu e, derneklere gidiyor. Bir kısmı gençlik merkezlerine gidiyor. Bir kısmı da ihtiyaç sahiplerine, yani yoksul e, kardeşlerimize dernek merkezinden dağıtılmak suretiyle çok da büyük bir hizmeti ifa ediyor. E, elhamdülillah burada aşevimizdeki bu üretilen yemekler tamamen kendi araçlarımızla, kendi kaplarımızla, e, ayağa servis şeklinde e, bu yemekler dağıtılıyor. E, burada hem ihtiyaç sahiplerine dağıtılması açısından hem ilim talebelerine hem mesela görme engelli kardeşlerimizin olduğu dernek var. Oraya da mesela bu yemekler gidiyor. Gençlik merkezi var. E, yine e, oraya da bu yemekler gidiyor. E, ve elhamdülillah e, aslında hani mesela biz bugün bu ayet-i kerimeyle amel edeceğiz ama biz e, yetimi nerede bulacağız? Yoksulu nerede bulacağız? İlim talebelerini nerede bulacağız diye düşünmeye gerek yok.
Evet.
Hoca Ahmet Yesevi Derneği bunu zaten bulmuş. Bu kursları tespit etmiş. Özellikle hanım kardeşlerimizin, hoca hanım kardeşlerimizin olduğu kurslara biz daha çok ağırlık veriyoruz. Neden? Çünkü onların işi biraz daha zor. Erkekler dışarı çıkabiliyor, bağış toplayabiliyor. Gıdaları gidip e, Rami'den e, veya işte e, Bayrampaşa halden sebzesini alabiliyor. Hanım kardeşlerimiz bunu yapamaz. E mesela kahvaltılığını temin edemez. Çuvalla pirinç gelse onu taşıyamaz.
Evet, evet.
E yıllardır bu işin içinde olan birisi olarak e burada büyük bir eksiklik olduğunu biz zaten tespit etmiştik. Ve dedik öyle bir aşevi yapacağız ki ilim talebelerinin ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ve e, özellikle hanım kardeşlerimizi bu konuda rahatlatmak istiyoruz dedik. Elhamdülillah e, özellikle kız kurslarına e, yaklaşık yüzün üzerinde eğitim kurumuna e, bu yemekler ücretsiz bir şekilde iki bin on altı yılından beri, yani yedi sene bitecek neredeyse bu sene Ekim ayında sekizinci seneye doğru gidiyoruz. E, bu konuda da Rabbimize hamd ediyoruz. Gerçekten bu büyük bir hizmet. E, büyük bir boşluğu dolduruyor. Mesela biz e, bu altı bin kapasiteyle de kalmayacağız. İnşallah niyetimiz ilerideki açıklayacağımız projelerde yirmi bin kapasiteli bir aşevi kurmayı düşünüyoruz. Ve ilk etapta da on bin kişilik üretimle üretime başlamayı düşünüyoruz. E, neden böyle düşünüyoruz? Şu an hali hazırda yemek dağıtımı yapsak dört beş bin kişilik e, kurslardan yine bizden yemek talebi var. Kapasitemiz yetmediği için bunu karşılayamıyoruz. Tabii bir de bu ciddi bir maliyet Mustafa Bey.
Tabii, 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 tabii.
Yani bu yemeğin üretilmesi ciddi bir maliyet. E, bu açıdan baktığımızda da e, çünkü e, burada bakliyata ihtiyacımız var, sıvı yağ ihtiyacımız var. Biz margarin kullanmıyoruz mesela, trans yağ kullanmıyoruz, tereyağı alıyoruz, ihtiyacımız var. E, bakliyat dedik, az önce söyledik, makarnaya ihtiyacımız var, e, sebzeye ihtiyacımız var yemek üretimi için. İnşallah bunlarla da ilgili farklı çözümler düşünüyoruz.
İnşallah.
Yani bu tarz e, bakliyat gruplarına ihtiyacımız var. E, aslında e, bu anlamda da destek bekliyoruz açıkçası.
Evet.